Yalnız video ve kamerayı çekmek e, serbest.
Serbest. <laughs> Allah seni.
Haydi başlayalım.
Güzeldi.
İsmim Çetin İkiz. Söğüt'teyiz inşallah. Söğüt'te yaşıyoruz. Bazen arka tarafta böyle kostüm kiralama işi yapıyoruz. Kendimize de bir görev arz ettik. Böyle sizin gibi dışarıdan gelen akrabalarımıza da dedemiz Ertuğrul Gazi'nin kısa bir hayatını herhangi bir şey talep etmeden anlatıyoruz. Bunun için de gerekli olan tüm izinlerimizi aldık. Vaktinizi almadan başlayalım inşallah. Ertuğrul Gazi dedemiz Süleyman Şah'ın önderliğinde tam beş bin çadırıyla birlikte Orta Doğu'dan Anadolu topraklarına geçerken Süleyman Şah'ın Fırat Nehri'ndeki vefatından sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin abileri bundan sonrası artık bizim için uğursuzluktur diyerek dört bin altı yüz çadırıyla birlikte tekrar Orta Doğu topraklarına geri dönmüşler. Ancak Ertuğrul Gazi dedemiz ve böyle dört yüz Yiğit Alp'i, böyle dört yüz Yiğit Bey Anadolu topraklarına geçiyorlar. Belirli bir süre Erzurum Pasinler'de kalmışlar. Sonrasında ise Sivas dolaylarına geliyorlar. Sivas'a geldiklerinde ise Harzemşahlarla Selçuklu İmparatorluğu Savaşı'na denk geliyorlar. Ve Selçuklu İmparatorluğu zayıf olduğunu anlayarak onlara yardım etmeye karar veriyorlar. Ve onların yardımlarıyla da yenilmek üzere olan Selçuklu İmparatorluğu Harzemşahları yeniyor. Sonrasında o dört yüz çadırın tam üç yüz altmış çadırı Anadolu çeşitli noktalarına yayılıyor. Bu sarı keçili, kara keçili ve ak keçili dediğimiz aslında görüklerin de tamamı rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin boyundandır. Sonrasında en son olarak Sultan Alaaddin tarafından kırk çadırıyla, kırk beyiyle birlikte Eskişehir'in Karacahisar bölgesine yerleştiriliyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise Söğüt kendine kışlık, Domaniç'te yazlık olarak hediye edildiğinden dolayı Söğüt'e doğru yola çıkıyorlar. Karşıtepe noktalara geldiklerinde konaklıyorlar. Şu andaki mescidinin önündeki dereden itibaren de rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz Söğüt'ü ikiye bölüyor. Bu tarafına Doğu Mahallesi, karşıda Batı Mahallesi diyor. Ve alplerine diyor ki gidin bakın en çok ocak nerede tütüyor ise biz de orada yaşayacağız. Alpleri gelip baktıklarında Doğu Mahallesi'nde yaklaşık sekiz on hane göçebe hayatı yaşayan insanlar var. Ancak karşıda Batı Mahallesi'nde yaklaşık sekiz yüz ila bin hane yerleşik hayata geçmiş insanlar yaşıyor. Batı Mahallesi'nde yaşamaya karar veriyorlar ama elbette ki oraya gidebilmeleri için de Doğu Mahallesi'ne uğramaları gerekiyor. Doğu Mahallesi'ne uğradıklarında orada bulunanlara selamun aleyküm diyor. Onlar da aleyküm selam diyerek karşılığını veriyorlar. Müslüman olduklarını anlayınca hoşbeş sohbetten sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bizler karşıda Batı Mahallesi'nde yaşayacağız diyor. Onlar da buyurun hayır elbette ki gidebilirsiniz diyorlar ama o zaman için o deredeki sudan tüm insanların ve hayvanların ihtiyaçları giderildiğinden dolayı rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bu suya hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi değmeden herkes karşıya geçecek diyor. Ve en sığ noktasına gidiyorlar. Hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi o suya değmeden herkes karşıya Batı Mahallesi'ne geçiyor. Onları böyle kocaman bir kalabalık karşılıyor. Onlara selamun aleyküm diyor.
Aleykümselam. Burada ben alayım. Kimse almadı herhalde.
Neyse.
Ancak ne yazık ki Ertuğrul Gazi'mizin o günkü o selamı havada kalıyor. Çünkü orası o zaman için Bizans'ın sınır noktası ve yaklaşık sekiz yüz ila bin hane yerleşik hayatta geçmiş Rum vatandaşlar yaşıyorlardı. Rahmetli Ertuğrul Gazi'nin şu andaki mescidinin olduğu noktaya oba çadırını kurmaya karar veriyor. Ancak etrafına şöyle bir baktığında bahçenin tımarlanmış, yani temizlenmiş olduğunu da görünce Alplerine diyor ki gidin bakın, burayı kim temizlediyse, kim tımarladıysa burayı ondan satın alacağız. O zaman için bir Rum vatandaş bakıyor, bedelini ödeyerek orayı satın alıyorlar. Ve Ertuğrul Gazi Dedemiz yaklaşık yedi bin kilometrelik yolculuğunun sonunda hayatında ilk defa bir toprak satın alıyor. Çünkü Ertuğrul Gazi burayı ne savaşarak ne de parayla satın almıştır. Sultan Alaaddin tarafından kendisine söğüt, kılıç hakkı olarak hediye edilmiştir. Belirli bir yaşamdan sonra ise şu an için üç duvarı bulunan, o zaman için kilise olarak kullanılan binanın yaklaşık yetmiş metre altına tekabül eden yere, oba çadırının olduğu noktaya bizler de artık burada bir ibadethane açmalıyız diyerek mescit kurmaya karar veriyor. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar tabiri caizse ne işin var kardeşim elin gavurunun mahallesinde? Bak biz burada Müslümanız, gel buraya kur da bizler de o kurmuş olduğun ibadethanede ibadetlerimizi edelim diyorlar ama rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de sizler zaten Müslümanlıkla şereflenmişsiniz, belki buradakiler de Müslümanlıkla şereflenir diyerek oradaki Müslümanlara rağmen Batı mahallesinde, Rum mahallesinde mescidi yapmaya karar veriyor. Mescidi yapıyorlar, bitiriyorlar, ibadeti açıyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise orada bulunan Rumlar, orada bulunan Müslümanların artık oradaki varlıklarından rahatsız olmaya başlıyorlar. O zamanın bilginlerine Arraf denilmiş. Arraf'a gidiyorlar. Diyorlar ki kardeşim bize öyle bir zehir yapacaksın ki hiç kimseyi öldürmeyecek. Ancak herkes hasta yapacak. Bizler de o zehirle deri en uç noktasından zehirleyeceğiz. O derenin suyundan içen Müslümanların hepsi hasta olduktan sonra hepsini karşıya Müslüman mahallesine göndereceğiz. Sonrasında da sen bizlere o zehirin panzehirini yapacaksın. Bizler de o panzehiri o Müslümanlara satarak onların paralarını alacağız diyorlar. Arraf kabul ediyor. Suyun uç noktasından zehirliyorlar. Ancak o sudan sadece Müslümanlar içmiyor. Rum vatandaşlar da içtiği için artık herkes yavaş yavaş hasta olmaya başlıyor. Rahmetli Ertuğrul Gazi'miz de mescidin sağ köşesinde oturup kara kara düşünürken ne yapabilirim diye karşısında bir fidan görüyor ve Ya Rabbi bu fidan mutlaka suya alışmıştır diyerek yanında beş alpi alarak şu anda kuyunun olduğu noktayı gizli gizli kazmaya başlıyorlar. beş metrede bulamıyorlar, on metrede bulamıyorlar, artık on beş metreye geldiklerinde suyun özleri yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Su bulunuyor. Su bulunduktan sonra ilk üç gün sadece kendisi içiyor. Sadece atına içiriyor. İnsanlarda ve hayvanlarda bir sıkıntı olmadığını görünce tüm ahali toplayarak şu sözleri söylüyor.
Bu kuyudaki sudan din, dil, ırk, renk gözetmeksizin herkes ihtiyacını giderebilir diyor. Ve artık herkes su ihtiyacını rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin açmış olduğu o kuyudaki sudan gidermeye başlıyorlar. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar birazcık kırgınlar. Gelmek istemiyorlar ama bir tanesi dayanamıyor susuzluğa. Ne olursa olsun benim gidip o sudan mutlaka içmem lazım diyerek mescidin yanına kadar geliyor. İçine şöyle bir baktığında dedemizin olmadığını anlayınca o kuyudaki suyu çıkartıyor. Tam içecekken içmiyor. Bizler Ertuğrul'a bu kadar zahmet vermişken, bu kadar karşı gelmişken, mescidi oraya değil bizim mahallemize kur demişken bize rağmen mescidi oraya kurdu ve sonrasında da bu suyu bularak insanların ihtiyaçlarını giderdiğinden dolayı ben bu sudan abdest almadan içmem diyor. Başlıyor mübarek abdest almaya. O abdest alırken yanından Rum vatandaşlar geçiyorlar. Bakıyorlar ki bu insan garip haller içerisinde temiz suyu ağzına atmayıp dışarıya tükürüyor. O zamanın o bilgili olan Arraf'a gidiyorlar. Anlatıyorlar bunun sebebi nedir? Bize açıkla diye sorduklarında ise Arraf da şöyle söylüyor. Bizler harici uzuvlarımızı, elimizi, kolumuzu, yüzümüzü, vücudumuzu temizlik için yıkarız ama dahili uzuvlarını neden yıkarlar? Bunu diyor ben bilmem. Gidin diyor Ertuğrul'a sorun. Rahmetli Ertuğrul Gazi'mize gelip Rum vatandaşlar bu konuyu anlattıklarında ise Ertuğrul Gazi şöyle söylüyor. Böyle güzel bir Allah'ın, böyle güzel bir dininin, böyle güzel ve temiz bir Kur'an-ı Kerim'ini bizler de sizler gibi beşeriz. Ağzımızdan kötü laf çıkabilir, gıybet edebiliriz. Bu yüzden manevi kirlerini temizler, o suyu da dışarıya tükürürüz. Sonrasında güzel ve temiz olan o ağızla güzel ve temiz olan o Kur'an-ı Kerim'i okuruz diyor. Ve biz buna abdest deriz diyor. Demek ki Mevla da kalplerine hidayet eyliyor. Orada Rum vatandaşlar Müslüman olmaya karar veriyorlar. Ve artık Rum mahallesinde de rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin vesilesiyle insanlar yavaş yavaş Müslüman olmaya başlıyorlar.
Tamam. Arabada var.
Çok kısa kaldım. Dedemizin yaklaşık doksan üç yıllık hayatının elli bir yılını bahsetmiş olduğum Kudüs'te geçirdiğini biliyoruz.
Bekle.
Rahmetli Osman Gazi sünneti orada olmuş. Osman Gazi'mizin nikahı Kubralı Abdal Gazi tarafından orada kıyılmış. Kendisi bin iki yüz seksen bir yılında bu hastalığından vefat ediyor. Vefat etmeden önce bir vasiyet eğiliyor. Beni Söğüt'e hakim mürtebe gömün dediğinden dolayı da istişareler sonucunda o zaman için burası hakim tepe olarak görülüyor. Kendisi buraya defnediliyor. bin dört yüz on yedi yılına kadar da burası çıplak mezar olarak kalıyor. bin dört yüz on yedi yılında ise Çelebi Sultan Mehmet Han atalarını ziyarete geldiğinde iç kısımdaki türbeleştirmeyi yaptırıp bizim halk dilinde Çarşı Camisi diye adlandırdığımız Çelebi Sultan Mehmet Camisi yaptı, buradan ayrılıyor. bin dokuz yüz beş yılında ise Cennet Mekan Sultan ikinci Abdülhamit Han'ın bir cuma namazı vakti çıkışında uğramış olduğu suikaste üzerine atlayan yaverine sen nerelisin diye sorduğunda Söğütlüyüm cevabını alınca Söğüt'te hala böyle baba yiğitler yetişiyor mu diyerek Söğütlere vecden tekrar ziyarete geliyor. O zaman için buraya tekrar tadilatını yaptırıp şu dışarıda görmüş olduğunuz çeşmede yaptırıyor. Mescidin de bir kısmını mescide hallettiriyor. Hamidiye Camisi'nin onun önünde iki tane okul yapıyor. Ve en son olarak burada Söğüt'te Ertuğrul Gazi Atlı Alayı Birliği'ni kurarak bu civardaki baba yiğitleri toplayarak tekrar İstanbul'a geri dönüyor. İki de hatırlatmam var. Hemen onu da söyleyeyim. İçeriye girdiğimizde sağ tarafta bir tane dikili taşımız var. Yani oğlu Osman Gazi Mey kabri yazan noktası. Orası makam kabri olarak geçer. Rahmetli Er Osman Gazi dedemizin ilk gömüldüğü yerdir burası. Osman Gazi'miz Bursa'yı çok sevmiş. Ancak ömrü vefa etmemiş fethedilmesine. Oğlu Orhan Gazi ile birlikte Bursa'nın hakim tepelerine gittiklerinde şu andaki gümüş kubbenin olduğu noktayı göstererek benim vefatımdan sonra beni buraya defnedin vasiyet eyliyor. Ancak ömrü yetmiyor. Kendisi vefat ediyor. Kendisini buraya babasının yanına defnediyorlar. Yaklaşık sekiz ya da on ay sonra da oğlu Orhan Gazi Bursa'yı fethettikten hemen sonrasında babasının vasiyetine getirebilmek adına buraya geliyor. Başlıyorlar kabrini kazmaya. E bunu duyan bizim Söğütlü dedelerimiz de geliyorlar. Diyorlar ki kardeşim eyvallah. Senin babandır da e bizim de dedemizdir diyorlar yani. Bırak kalsın. O da bir tat çıkmasın eyvallah diyor. Sonra buradan ayrılıyor. Bir gece sessiz bir şekilde bizim Söğüt dedelerimiz uyurken rahmetli Osman Gazi'nin kabrini buradan alıp şu anda bulunduğu noktaya Bursa'ya taşıyorlar. Burası da bin dokuz yüz yirmi iki yılının beş Eylül sabahına kadar süren yaklaşık üç yıllık işgalden sonra Yunan askerleri bizim ecdadın Metris Tepe'den duyunca Söğüt'ten kaçmaya karar veriyorlar. Ve kendilerine şu söyleniyor: yanınıza taşıyabildiğiniz her şeyi alın, kalanların tamamını yakın diyorlar. Ve Söğüt'ün tamamını yakıyorlar. Sonrasında başlayan komutanları sekiz on askerleri buraya kadar geliyor. Önce türbeyi dışarıdan kurşunluyorlar. Sonrasında bütün sandukalara zarar veriyorlar. Ne yazık ki kapıları kırarak içeriye kadar giriyorlar. İçerisini de kurşunluyorlar. O da etmiyor. Başlarının komutanları bu Türkler ender verdikleri şeyleri ender verdikleri insanların yanına gömerler diyerek ne yazık ki Ertuğrul Gazi dedemizin kabrinin başında altın aramaya karar veriyorlar. Sandukayı kaldırıyorlar, koyuyorlar bir kenara. Başlıyorlar dedemizin kabrini kazmaya. bir metre, iki metre, üç metre. Çok şükür ne cenazeye denk gelebiliyorlar ne de altın bulabiliyorlar. Bazı rivayetlerde dedemizin şu dirsek kısmının görüldüğü, bazı rivayetlerde saç tellerin görüldüğü söylenen ama gösterme Mevla göstermemiş çok şükür. Burası kendisi çok kızıyor. Bizim Balaban Mahallesi diye adlandırdığımız mahallede oturan, o zaman için genç olan Şahine Sultan isminde tam bir Osmanlı kadını, güçlü, kuvvetli, kudretli ninemizi zorla askeriye buraya kadar getirttirip içeride açmış oldukları kuyunun başında ne yazık ki göğüsleri keserek onu orada şehit ediyorlar. Sonrasında başladı komutan ayağıyla sandukaya vurarak haydi bakalım Ertuğrul şimdi de gelsin seni torunların kurtarsın diyor. Buradan çıkıyorlar. Bilecik istikameti kaçarken elhamdülillah bizim ecdadımızı Söğüt onlardan almış. Onlar Bilecik'e varmadan hepsini yakalayıp hepsinin kellesini alıyorlar. Ve torunları da geliyor. Dedeleri Ertuğrul Gazi'yi kurtarıyor. İşte kuruluşun ve kurtuluşun beşiği olan Söğüt'e hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.